Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayatta. Şarkılar söyleyelim, gülelim, eğlenelim. Vatan
Emin dayın, kurusun doğmuşsun. Haber yolla. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek.
Geldik. Merhaba, nasılsınız? Merhaba.
Yani e, koronadan dolayı ne davet edebiliyoruz ne girebiliyorsunuz. Öyle bir problem var.
Evet, evet. Gönüllerimiz bir, onu biliyorum yani.
Çok teşekkür ederiz.
Balkondan balkona birbirimizle.
Ziyaretiniz yeter.
Evet, neden buradayız? yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Bugün Şevval İrem'in doğum günü. Tam da Çocuk Bayramı'nda doğmuş. Şevval İrem'i hep birlikte tebrik ediyoruz. Doğum günün kutlu olsun Şevval'cim.
Teşekkür ederim.
Hadi bakalım. Ailesiyle beraber. Evet, siz de gelin. Alkışlıyoruz Şevval'i. Geçiyor ama unutulmaz olacaktır eminim. Değil mi? Evet, bütün çocuklarımızın yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Şevval'cim doğum günün kutlu olsun canım. Gönlünden geçen her ne varsa gerçek olsun. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Hoşça kalın. Aa, yirmi üç Nisan. <laughs>
Mutlu yıllar sana, mutlu yıllar.
Hadi Allah'a ısmarladık. Zeynep prensesim. Gel bir tanem, ne kadar güzel olmuşsun sen. Zeynep'im, ne kadar güzel olmuşsun sen. Nasılsın bir tanem, iyi misin? İyisin değil mi? yirmi üç Nisan nasıl geçiyor? Güzel mi geçiyor? Annesi. <laughs> Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Dedik ki bu coşkuyu Zeynep'e de yaşatalım dedik.
Hoş geldiniz Sayın.
Ha?
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Ayağınıza sağlık. Teşekkür ederiz. Bizi sayıp sevip geldiğiniz için çok teşekkürler.
Biz de teşekkür ediyoruz ya. Gerçi bilmiyorum, e, millete rahatsızlık vermeyelim de kimseye, değil mi?
Yok estağfurullah. Yok yok estağfurullah.
<laughs>
Çok teşekkür ederim.
İyisin. yirmi üç Nisan nasıl geçiyor?
Güzel mi geçiyor? Peki senin nasıl geçiyor balkondaki güzel prenses? Harika geçiyor. <laughs> Evet, bugün burada çocuklarımızın yirmi üç Nisan coşkusuna daha da bir coşku katmak için geldik. Bugün burada kahramanımızın emaneti Zeynep kızımızı daha da mutlu etmek için geldik. Biz bütün halkımızın yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyoruz. Zeynep'im, pastamız.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım.
Bak iyi ki doğdun diyorlar sana. <laughs> Bu da yine size olsun. Zeynep'e ağır gelebilir.
Teşekkür ediyorum.
<laughs> Görüşürüz. Hoşça kalın.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Ayağınıza sağlık Sayın Başkanım.
Allah'a emanet.
Çok
Evet kıymetli mahalle sakinlerimiz, balkonlarından bu güzel ana eşlik eden siz güzel insanlar. Öncelikle hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Dedik ki Pamukkale ilçemizde yaşayan çocuklarımız yirmi üç Nisan'da evlerinde sıkılıp beklerlerken bir yarışma yapalım. Resim yarışması vardı, öykü yarışması vardı, karikatür yarışması vardı. Bizim komşumuzun kızı Yaren de Pamukkale'mizde resim dalında birinci oldu. Kendisine kuvvetli bir alkış alalım. Tebrik ediyoruz. Yaren'in resminde doktorlarımızı ön plana çıkarmış. Koronavirüsle mücadelede o doktor kahramanlarımızı resmetmiş, onu çizmiş. İnşallah en kısa süre içerisinde bu koronavirüs belasından da kurtuluruz. Yani sizler buyurun. Pastamız.
Teşekkür ederim.
Diğer taraftan da yine küçük bir hediyemiz var ama esas hediyeyi sen verdin bize. Birincilik olarak. Şöyle al onu.
Teşekkür ederim.
Pamukkale Belediye Başkanımız Sayın Avni Örki yirmi üç Nisan Çocuk Bayramınızı kutluyor. Çocuklar, bayramınız kutlu olsun.
Diğer hediyemiz doğum günü değil, o pastamız ayrı. Başkanım hoş geldiniz. Hoş bulduk. Nasılsın? İyi misin? Prenses? Birinci olan çocuğumuz var.
Ben tanıyorum benim benim hem Kur'an kursu arkadaşım hem de okuldan tanıyorum.
Ya. Öyle mi? Ve bir de resim bölümü vardı. Cennet Şevval Özhan kızımız da bizim öykü yarışmamıza katıldı. Ve öykü yarışmasında Pamukkale ilçemizin birincisi oldu. Ona kocaman bir alkış. Canımsın. Bak herkes seni alkışladı. Biz de şimdi ona hediyelerini takdim etmek için geldik. Ama sonraki yarışmalarımızda bütün çocuklarımızı bekliyoruz yarışmalarımıza katılmak için. Bayramımız kutlu olsun. Merhaba, nasılsın, iyi misin?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Anneciğim siz de iyisiniz. Benim babaanneme benziyorsun ya. Ey maşallah. Allah sağlık sıhhat versin sizlere. Evet. Bu bizim pastamız.
Teşekkür ederim.
Birincimizin. <laughs> Bunlar da birincimizin hediyeleri efendim.
Teşekkür ederim.
<laughs> Tebrik ediyorum. Bayramınız kutlu olsun tekrar.
Teşekkürler.
Görüşürüz. Hoşça kalın. Sağ olun. Çiçek mi vereceğim bize?
Evet.
Ha? Neden veriyorsun bu çiçeği bize?
Evet. Hizmetlerinizin karşılığı değil ama.
Adem abi.
Hizmetlerimizin karşılığı diye veriyorum.
Yüzüncü yılında geleceğimizin teminatı olan
Ay Allah razı olsun. Sağ olasınız. Sağ olun. <laughs> Ya bunu bizim sana vermemiz lazım ya. <laughs> Bir tane.
Evet. Buradayız. Çekiyorum efendim. Tamamdır başkanım.